86. mektup. Bu mektup Perkene şehrindeki hakimlerden birisine yazılmıştır. Kalbi Allahü Teala'dan başka şeylerin sevgisinden kurtarmayı bildirmektedir. Hak Teala aşırı ve gerici olmaktan kurtarıp orta yolda bulundursun. Bu duamızı peygamberlerin efendisi hürmetine aleyhi ve ala alihi ve aleyhim mine's salavati efteluha ve mine't teslimati ekmeluha kabul buyursun. Bize ve size önce lazım olan şey kalbimizi Allahü Teala'dan başka şeylere bağlı olmaktan kurtarmaktır. Kalbin bu selamete kavuşması için Allahü Teala'dan başka hiçbir şeyi kalbe getirmemek lazımdır. Kalp Allahü Teala'dan başka şeyleri öyle unutmalıdır ki eğer bir kimse bin sene yaşamış olsa kalbine hiçbir şey gelmemelidir. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Buluştuğumuz zaman bu fakiri okşayarak bir işiniz olursa bize yazınız buyurmuştunuz. Bunun için başınızı ağrıtıyorum. Şeyh Abdullah-ı Sofi iyi insanlardandır. İhtiyaçlarını karşılamak için borca girmiştir. Alacaklılarından yakasını kurtarabilmesi için yardımcı olmanızı dilerim. Vesselam. Ne ki kılmış Habibullah bize tebliğ ahkamı kabul ettim anı. Amen tübillah ve hükmillah.